Terörle mücadele etmeye 60 yaşındaki amcalarımız da gider, 20 yaşındaki gençlerimiz de gider.
Evet.
Ama bugüne kadar verdiğimiz mücadeleye bir zarar gelirse korkusu var.
Değil mi? Bir tedirginlik var.
İşte bu tedirginliği ortadan kaldıracak olan da devlet büyüklerimiz. Ve bu hususta bu sürecin içerisinde görev alan, emek veren, devlet aklını bu işte yoran ve çaba sarf etmesine vesile olanlar bu işin güvencesidir. Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli bu işin güvencesidir. Baktığımız zaman bunu her programda konuşuyoruz, her programda söylüyoruz. Bu açılım veya işte ne olursa olsun adıyla anılan bu sürecin bir başka siyasi parti genel başkanı tarafından söylenmesi kabul edilebilir bir şey değildi. Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli bunu söylediyse bunun altından Türk milletine zarar getirecek bir şey çıkmaz diyerek zaten vatandaş bunu kabul etti. Ve yine baktığımızda toplum araştırmaları merkezi olsun bütün anket şirketlerinde ortalama %65 ila 70 noktasında yüzde olarak bu sürecin olumlu yönde tamamlanma isteği olduğunu görebiliyoruz.
Herkes olumlu yönde tamamlanmasını istiyor elbette.
Yani şöyle bu başlatılan
Olumlu mu bakıyor yoksa olumlu tamamlanmasını mı istiyor?
hayır, olumlu tamamlanmasını istiyor. Olumlu tamamlanmasını istemeyen veya olumsuz düşünenlerin temel sebebi de siyasi kaygılar. Yani siyasi kaygılara gelecek olursak net bir irade koyamayan siyasi partiler veya işte ana muhalefet partisi gibi bakış açısı içerisinde olanlar. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'ne bakıyorsunuz, düne kadar masalar kurup pazarlık yaptığınız, al gülüm ver gülüm vekillikler, belediye meclis üyelikleri, belediyeler verdiğiniz bu yapıya şartsız koşulsuz terörü bitirme talimatıyla giden devletin yanında olmak yerine biz de destekleriz ama bir önümüzü görelim bakalım diyen algısı bu bakış açısıyla yaklaşıyor. Yani Cumhuriyet Halk Partisi şu an bu süreci yedek bir siyasi malzeme yapmanın peşinde. Eğer başarılı olursa biz zaten desteklemiştik diyecekler. Eğer başarısız olursa biz zaten bu durumun arkasında değildir. Gelin Kürt sorunu var dedik, biz beraber çözelim, biz sizin alternatif kapınız diyecekler.
Süreç nereye evrilirse o şekilde mi bir yön değiştirecek ana muhalefet?
İşte Cumhuriyet Halk Partisi'nin mevcut tavrı bunu gösteriyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin mevcut tavrında sürece göre şekil alma yöntemi var. Şu an bakın Ekrem Bey'in diploması iptal edildi. Bugün İstanbul Üniversitesi'nin veri tabanından da silinmiş. Tutukluluk süreci devam ediyor ve alternatif Cumhurbaşkanı adayları ön plana sunmaya başladılar. Nasıl tek davanız sizin Ekrem Bey'di? Bir anda Mansur Bey olursa olur, olmazsa teknik direktör olarak ben varım cümleleri, birisi de çıkar olur, Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı doğal adaydır söylemleri neden piyasada konuşuluyor? İşte bu sebepten, yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin siyasi iradesinin şu noktada akan suya göre, kabın şekline göre bir şekilde yol almasından kaynaklanıyor. Bu yüzden ben ana muhalefeti bu konuda samimiyetsiz buluyorum. Net bir biçimde çözüm hakkında varsa iradeleri açık açık ortaya koymaları gerektiğini düşünüyorum. Bu yanlıştır, şu sebeplerden yanlıştır denilebilir. Bu doğrudur, şunları destekliyoruz denilebilir ama net bir irade göremiyoruz.